Bu dersimizde birden çok web sayfasını aynı anda nasıl açarım konusuna değineceğiz. Öncelikle birden çok web sayfası açmak ve hızlı bir şekilde geliştir, geliştirmek için tab dediğimiz bir yöntemimiz var. Adres çubuğunun hemen en sağında üzerine geldiğinizde gördüğünüz gibi kenar çizgisinin yanına geldiğinizde kursörün şekli değişiyor. Yatay ok işaretlerine dönüşüyor. Bu şekilde geldiği andan itibaren tutup sola doğru çektiğinizde gördüğünüz gibi boyutlandırabiliyorsunuz. Şu anda mouse'un kursörüne basılı tutuyorum. Bu işlemden sonra hemen beyaz bir alanımız var. Bu alanımız ekranda gördüğümüz web sayfasının bulunduğu alanın başlığı. Biz hemen bu alanın yanında şeffaf olan bir bölümümüz var, bir dairemiz var. Ve üzerine geldiğimizde gördüğünüz gibi ortasında bir simge çıkıyor. Ayrıldığımızda bu simge kayboluyor. Buraya gelip bir kez bastığımızda biz yeni bir sayfa açmış oluyoruz. Ve bu sayfaların, bu başlıklara tıklayarak sayfalar arasında rahatlıkla gezinti yapabiliyoruz. İlk sayfam Oxo Training sayfası. İkinci sayfama geliyorum. Hemen Chip nokta com nokta tr'yi ayarlıyorum. Farklı bir sayfa olarak ayarladım. Ve Oxo Training'e dönmek istediğimde Oxo Training'in başlığı olan bölüme tıklamam yeterli olacak. Gördüğünüz gibi bu sayfa üzerinde mouse'umun scroll e, tekerlek dediğimiz e, tuşuyla rahatlıkla yukarı aşağı gezinti yapabiliyorum. Çip sayfasına gitmek istediğimde ise hemen ilgili çip başlığını görüyorum ve bu bölüme kliklediğimde ise farklı bir yerde, e, farklı bir sayfada rahatlıkla gezinti yapabiliyorum. Aynı anda bir sayfayı gezmekten ziyade interneti kullanmaya başladıkça aynı anda birden çok sayfayı rahatlıkla gezebilirsiniz. Bu tip durumlar için tab dediğimiz her bir sayfanın bölümüne tab ismini verdiğimiz bir e, şekilde gezmeniz mümkün olacaktır. Eğer üçüncü bir sayfa açmak isterseniz yine bu başlıkların en sağında üzerine gelince simge çıkan alana kliklediğinizde yeni bir sayfa açmış oluyorsunuz. Buraya da Google yazalım. Gördüğünüz gibi şu anda üç tane sayfam açık. Çip sayfasına kliklediğimde çip web sayfasında geziyorum. Oxo Training'e kliklediğimde Oxo Training içerisinde rahatlıkla gezinti yapabiliyorum. Ve bu şekilde istediğiniz kadar yeni pencere açmış olursunuz.